Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve yeni bir harita oynayacağız. Knockout diye bir oyun modu var ve hızlı çok olan bir harita var. Knockout nedir? Knockout böyle 3 tane maç atınca işte burada görüyorsunuz hangi takım olduğunu, bizim takım olduğunu. Bundan eğer biri ölürse izleyebiliyor da, yani doğamıyor da. Eğer üçü ölürse biz yeniyoruz. Ama iki tane de kazanırsak da yani ikisini de biz kazanırsak biz yeniyoruz. Bu arada internet çok yavaşladı. Hareket edemiyor. Abi bir saniye. İşte arkadaşlar ben bu telefonun ta gelmişe geçmişti. Sürekli internet gidiyor. Benim telefon böyle arkadaşlar. Bir oynanmaz yani. Neyse. İki olan kazanıyordu. Oyun modu böyle. Ha, eğer biz yendiysek o zaman ikinci maçta gidiyor. Öteki ikisini biz yenersek biz kazanıyoruz yine. Ya da onlar yenerse onlar kazanıyor. Öyle. Oyun böyle yani. Yani güzel yani. Siz bu ne zaman geldi dersiniz? Bu dün geldi. Dün güncelleme geldi oyuna. Güncellemede işte Brawl Pass için. Yarın pazartesi günü de Brawl Pass geliyor. Siz görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bu kostümü daha dün aldım. Güzel mi? Bir yorumlar yazsanız ya. Yani kostüm güzel mi? Alın bir hayırlı olsun bu arada. Alın bir hayırlı olsun ha. <clears throat> Bugün 6000 kupa olacağız. Kupa kasacağız. Yani isterseniz bunlar da oynayabiliriz. Ama ben tiki 15 kupayı kasayım. Ne dersiniz? Yok, önce Edgar yapayım.
I can't believe I have to do this.
Ondan sonra tiki yaparım. Ha, sonra da size ana hesabımı göstereceğim.
YOLO! Woo! Get away from me!
Ay öldüm ya. Abi benim internette kasıyor.
Wow, hardcore.
Arkadaşlar internette de çok kötü kasıyor. Yeni telefon alasıya kadar böyle oynayacağım mecbur. Daha yeni telefonda da alamadım.
I'm lagging.
Öldüm bile. Ben niye salak gibi atladım ki? Bir saniye arkadaşlar.
Boring.
Bence tikin yapalım ya. Şimdi bir saniye. Heh. Buldum. Tamam. Bir saniye. Ha. Tabletten, mobilden indireceğim de arkadaşlar. Yakında tabletten de video çekeceğim yani. Ondan. Çünkü arkadaşlar bu telefon çok kasıyor internette.
Ready for composting.
I've got a sharp fuse.
Dynamike mi oynasam? Aynen, Dynamike oynamak iyidir, güzeldir, hoştur, candır. Hadi bakalım Dynamike dedim, oynayalım.
Down the mine.
Ha bu arada arkadaşlar yakında şey yapabiliriz. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Furkan bunu yap. İşte böyle görev verirken de şey yazacaksınız. Furkan bunu yap. O da işte Dynamike'de 3 kişi kesemezse 5000 lira yapacak. Ha sadece 3 kişi kesemezse falan. İşte kendini tokat at. İşte bir erkek arkadaşına aşık oldu falan der diye. Çünkü arkadaşlar ben de bu oyuna para yatıramıyorum. Hadi yatırsam 5 lira falan onlar olur da para yatıramıyorum oyunu da. Neden? Çünkü kredi kartım yok, param yok benim. Ondan. Hadi bakalım şimdi. 6000 kupa olunca da videoyu nasıl etsem arkadaşlar? Videoyu kapatacağım yani. Ölmedi mi? Geberdim. Arkadaşlar nasıl oynuyor Dynamike'de? Cin var. Alırım. Alırım fena da alırım fena.
Birds are singing.
Alırım. Buradayım. Gelmesini bekleyeceğim. Evet. Çünkü bir zorluk çıkartma. Tamam.
Arkadaşlar ben Dynamite'de iyi oynarım telefondan. Onun görevler var da görev yapmayacağım. Daha sonra yapayım görevleri. Aa, saat 11 olmuş. Bir dükkana da dur bakalım dedim. Ha. Anladım. Saat her 11 olduğu zaman haritalar değişiyor. Örneğin bu değişik bir harita. Nasıl olacak onu hiç bilmiyorum ama bakacağım haritalara. Kulübü de bir yazalım ya. Arada bir kulüpleri yazabiliyorum arkadaşlar. Cevap bekleyeceğim sadece. O ve cevabı bekleyesi kadar da video yani devam edelim maça.
So what is going after?
Maça geçelim. 7 dakika olmuş.
What a fascinating biosphere!
Yani bunu yaparken de uzun sürüyor. Arkadaş baksana da şu internetin yavaşlığına.
Sweet nectar!
Ben akşamüstü gene Brawl Stars videosunu açacağım ama bu sefer arkadaşla açacağım. Arkadaşım da olacak yani. Ha, öğlen belki arkadaşlar. Yarın PUBG Mobile ya mobile, normal mobil ya da light çekeceğim. Öğlen de TikTok çekeceğim. Olur mu?
Buzz off!
Yorumlara yazarsınız.
Let's see what's buzzing!
Olur derseniz de çekerim. Hayır derseniz de çekmem.
I feel like the queen bee!
İyi ya, güzel. Devam edelim. Tam benim 6 defa birinci olmam lazım. Yani 60 kupa olmam lazım.
Let's see what's buzzing! Let's see what's buzzing!
Hadi bakalım. Alalım şunları. Zaten şu telefona bir internet olması var ya, çok iyi olacak. Aha oldu. Tamam. Şunu bakmaya bak. Hadi git.
Let's see what's buzzing!
Şunu Yani söz PUBG Mobile Lite çekeceğim videosunu. Ama şey çekerim. Bir saat ya. TikTok çekebilirim. Yani sadece böyle normal TikTok değil. Böyle saçma sapan salak hareketler yapan TikTok'lar değil. Böyle nasıl desem Brawl Stars TikTok videoları çekeceğim sadece. Öyle arkadaşlar. Hayır, öldüm. Öldüm.
Think of the ecosystem!
Abi bu onun mayınları da denk gelmesin ya. Kaç kupa oldum bir bakalım.
So many specimens to discover!
18 kupa. İyi. O 53 oldum. Karakter var. Bir şey vermedi. Şimdi
Gotta get that loot. Let's do this.
aynen şimdi 7'likler kaldı. 8 bit kaldı. Onu da alacağım. Ondan sonra arkadaşlar bu hesapta yavaş yavaş bir böyle 7000 kupaya giderim ya. Aslında benim çok arkadaşlar size ben çok önceden hesabımı göstereyim mi?
So many specimens to discover!
Ama o hesabımı neden onu bilmiyorum. Hadi bakalım.
Mind your own beeswax!
Hadi bakalım. Hadi bakalım. 11 dakika olmuş bu arada.
Let's see what's buzzing!
Onu çekerken biraz uzun sürüyor. Ama söz veriyorum çok güzel olacak bu video. Bu kanalda arkadaşlar böyle argo kelimeler, böyle küfür birleştirme veya ya da sakın arkadaşlar.
Buzz off!
Hayır ya.
Think of the ecosystem!
İnternetim çok yavaşlıyor benim ya. O sıkıntı. Neyse devam edelim.
Be cool!
Hadi bakalım.
Abicim ama internetim yavaş değil ya, haksızlık.
What a fascinating biosphere.
Nasıl çekemiyorum? Baksanıza az kaldı. En az 3 maçta birinci olmam lazım. İnternetim yavaş olmazsa ben 3 maç içinde yaparım. Çok rahat şekilde.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar isterseniz bir gün Red Ball da çekebilirim. Yani diğer oyunları çekebilirim. İnternet bir yavaşlamazsa çok saracak da yarış. Yarasın adamdan bot yani.
Let's see what's buzzing.
Hadi bakalım. Nerede lan? Ben bir şey diyeceğim. Hayır. Hayır. Tamam. Hadi o yükü acele diyor. Tamam. 10 yüküm var. Hadi bakalım. Video çok uzun oldu ama değiyor. Hadi.
Mind your own beeswax.
Hadi. Ben normalde arkadaşlar Brawl Stars TikTok videoları çok severim yani. Hep bakarım.
Let's go explore. Mind your own beeswax.
Hadi bakalım. Aldık.
Let's see what's buzzing. Can you be more annoying?
Hadi lan, hadi.
Don't call me honey.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu video galiba 16 dakikalık sürecek gibi. Lan bir adam öldüreceğim, internet feci kasıyor arkadaş.
Hayır.
So many specimens to discover.
Son maç. Son maçta hayır yaparım. Üçün ilk 4 olman lazım, 4. 4. olsam yeter bence.
Be cool.
Son maçım. Hadi bakalım. Video çok güzel oldu. Görsene bu. Aha. 1, 1, 2, bitti bu. 16 gelecek şimdi. Aynen. İlk dörde girdik. O zaman ölelim artık. Zaten geçiyor. Öldüm ya. Öldüm ya. İki, birinci olmadı bilerek.
The hive never forgets.
Normal olmadı. Tamam.
So many specimens to discover.
Oldu bile. Neyse tamam. Artık alalım. Hayırlı olsun. 8 bitimize. Oyunu da kodunu. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Goodbye.